Şimdi öğreneceğimiz düğümün adı balıkçı düğümü. Balıkçı düğümüyle pursik yapmayı öğreneceğiz. İlk adım olarak ipimizi iki ucunu birbirine paralel olarak yan yana getiriyoruz. Sonra uçlardan bir tanesini giden istikametten geriye doğru 3 tur sarmaya başlıyoruz. Sararken eğer parmağımızı ipin hizasına geri koyarsak ipin gidiş yolunu açmış olacağız ve geri gönderme işlemini daha rahat yapmış olacağız. Şöyle gördüğünüz gibi 3. tur bittikten sonra ipin ucunu geri gönderiyoruz. Boşluğu alıyoruz ve sıkıştırıyoruz. Burada yaptığımız işlemin aynısını diğer uç için de uyguluyoruz. Boşluğu alıyoruz. İpin geldiği noktadan geriye doğru 3 kere gönderiyoruz. Eğer yine bu araya parmağımızı koyarsak ya da biraz boşluk yaratırsak ipin geri gidiş yönünü daha da rahatlatmış olacağız. İpin ucunu geldiği noktadan geriye gönderiyoruz. Boşluğu alıyoruz. Düğümümüz bitmiş oluyor. Düğümümüzün doğruluğunu görmek için iki ana gövdeden çekerek ipi sıkıştırıyoruz. Ve sıkıştırdığımız zaman ipin tamamen birbirine oturmuş olduğunu görüyoruz. Burada hiçbir zaman boşluk kalmaması lazım. Bu düğümün en güzel özelliklerinden bir tanesi de kolay açılır olması. Tuttuğumuz iki yandan ipi geriye doğru çekersek hem pursimiz hazır olmuş oluyor hem de balıkçı düğümlerimiz muntazam bir şekilde bitmiş oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi de uçların çok kısa olmaması lazım. Minimum düğümün iki katı uzunluğunda olması lazım. Düğümümüz hazır.